Merhaba Tolga, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk. Süheyla Hanım, biliyorum hatalıyım tabii ki ama siz de Rıza amca gibi bağırıp azarlayacaksanız hiç konuşmayalım. İnanın gerçekten ben de yoruldum.
O benim tarzım değil, o Rıza'nın tarzı. Ben seni başka bir şey için çağırdım. Otursana.
Tabii. Buyurun, sizi dinliyorum.
Lafı fazla dolandırmayacağım. Sana bir teklifim var. Eğer sen de kabul edersen hepimiz sıkıntılarımızdan kurtulmuş olacağız.
Peki, ne teklifiymiş bu? Yanlış duymadım değil mi? Bana bir oyun teklif ediyorsunuz.
Evet, bir aşk oyunu. Sonunda herkesin kazanacağı masum, zararsız bir aşk oyunu.
Pelin'i oradan kurtaracağız. Orasını gayet iyi anladım. Peki benim bundan kazancım ne olacak?
Tabii ki eski itibarını. Sen farkında değilsin belki Tolga ama artık genç kızların sevgilisi değilsin. Sen bir genç kızın hayalleriyle oynamış, onu düğünde terk etmiş bir adamsın. Kabul mü?
Kabul. Pelin, aşkım, sebebimmişsin. Anlayamamışım seni. Sensiz her yan bomboş. Ruhunu kaybetmiş.
Ay ne gülüyorsun pişmiş kelle gibi Tolga?
Ya Süheyla Hanım, sizce Pelin bunu yutar mı? Bence yutmaz.
Tolgacığım, kadınlar sever böyle hissi lafları.
Ayrıca Pelin çok romantiktir.
Ama ben değilim Süheyla Hanım. O da bunu çok iyi biliyor zaten. Ya ben ilk randevumuzu unutup halı saha maçına gitmiş adamım.
Yuh artık Tolga.
Bu da bir şey mi Tolga? Sen nikah günü kaçtın.
E işte ne mal olduğumu çok iyi biliyor. Onu bilerek sevdi zaten.
Ay Tolga peki ne yapacaksın? Yani öyle hiçbir şey olmamış gibi selamun aleyküm kolay gelsin deyip girecek misin eve?
Maymunun lüzumu yok. Kendim olacağım. Kafamda bir şey var. Eğer onun üzerinden gidersem bence Pelin tav olur. Sensiz boğazımdan geçmedi. Aşkım bak gerçeği bir bilsen.
Halüsinasyon mu görüyorum? Bitti mi şimdi benim ahım? Gerçekten geldi mi şimdi?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.